Müyesser Yıldız, Erdoğan'ın AB'ye yaptığı önerinin mimarı kim? Erdoğan 30 Ağustos'ta şöyle konuştu. Yunan halkı muhteris ve kifayetsiz yöneticileri yüzünden başlarına gelecekleri kabul ediyor mu? Fransız halkı muhteris ve kifayetsiz yöneticileri yüzünden ödeyecekleri bedelleri biliyor mu? Bugün de girdiğimiz yolda her türlü bedeli ödemeye kararlıyız. Aksi takdirde bizi bu topraklarda bir gün dahi barındırmayacaklarının farkındayız. Ellerinden gelse bu millete bir nefes hava, bir yudum su, bir lokma ekmek vermeyeceklerin kuşatması altında olduğumuzun bilincindeyiz. 12 Eylül'de şunları söyledi. Bunların derdi ne AK Parti iledir ne Tayyip Erdoğan'ladır. Bunların derdi milletimizin kendisiyledir. Toprağından devletine kadar Türkiye'nin varlığıyladır. AK Parti ve Tayyip Erdoğan üzerinden Türkiye'yi teslim almak, diz çöktürmek için her yolu deniyorlar. Macron, senin zaten süren az kaldı. Gidicisin. 17 Eylül'de de mesela Avrupa Birliği Türkiye tüm haklarından feragat ederse uzunca bir zamandır ülkemize karşı uyguladığı çifte standardı terk edip bize verdiği sözleri tutmaya mı başlayacak diye sordu. Ege ve Doğu Akdeniz'de Fransa, Yunanistan, Rum kesimi ve AB'nin ülkemize yönelik saldırıları karşısında Erdoğan böyle isyan etmişti. Aylardır süren bu kriz 22 Eylül Salı itibarıyla şimdilik sonlanmış görünüyor. Salı günü ne oldu? Erdoğan, AB Konseyi Başkanı Charles Michel ve AB Dönem Başkanı Almanya Başbakanı Merkel'le telekonferans görüşmesi yaptı. Ayrıca Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la telefonla görüştü. Bir de BM'nin 75. Genel Kurulu'na hitap etti. Erdoğan'ın AB cenahından görüştüğü Michel ve Merkel'in bu süreçte duruşu neydi? Birer cümleyle hatırlatalım. Michel, Türkiye için havuç sopa yöntemini önerdi. Son olarak 15 Eylül'de hem Yunanistan hem de Rum kesimine gidip bir kez daha onlarla dayanışma içinde olduklarını bildirdi. Merkel de tüm AB ülkelerini Yunanistan'ın yanında yer almaya davet etti. Öyle ki Cumhur İttifakı'nın ortağı Bahçeli, Merkel'i Haçlı çağrısı yapmakla suçladı. Salı günkü bu görüşmelerden sonra Ankara ile Atina'nın istikşafi görüşmelere hazır olduğu müjdelendi. Ankara, istikşafi görüşme süreciyle ilgili bilindik sözleri tekrarlarken Yunanistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklama iki açıdan çok ilginçti. Birincisi, Türkiye ile kıta sahanlığı görüşmelerini sürdürme kararının alındığı vurgulandı. Bu, Türkiye'nin başından beri ön koşulsuz her konuyu görüşelim talebine karşılık Yunanistan'ın Türkiye ile tek sorunumuz kıta sahanlığı ve deniz yetki alanlarının belirlenmesidir. Sadece bunu görüşürüz şartının kabul edildiğinin ilanıydı. İkincisi, istikşafi görüşmelerin yakında İstanbul'da başlayacağı öne sürüldü. Buna karşılık AKP sözcüsü Ömer Çelik, bu görüşmelerin çerçevesi hazırlanacak. Bununla ilgili bir yer ve tarih kesin değildir diye konuştu.
Başkanlık sistemiyle birlikte yaşananlar dikkate alındığında herhangi bir kıymet harbiyesi olmasa da kayıtlara geçmesi açısından evvela şunun altını çizelim. Gündemdeki konu bir dış politika meselesi. Haliyle Yunanistan tarafının açıklamasını Dışişleri Bakanlığı yaparken bizde AKP sözcüsünün konuşması çok garip değil mi? Asıl mesele ise şu. Yunanistan'ın iddiası doğruysa görüşmelerin İstanbul'da yapılmasını kim neden istedi? Bu ülkenin başkenti Ankara. Saray, Dışişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı da burada olduğuna göre İstanbul tercihi ve Yunanistan'ın özellikle bunu vurgulaması neyin nesidir? Ev sahipliği sırası Yunanistan'a geldiğinde görüşmelerin Atina yerine mesela Gümülcine'de yapılması söz konusu olabilir mi? Erdoğan, Merkel, Michel görüşmesinin diğer detaylarına geçelim. Erdoğan, Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Türkleri dahil tüm tarafların katılımıyla düzenlenecek bölgesel bir konferanstan herkesin yararına olacak olumlu ve yapıcı kararlar çıkacağına inandığını söyledi. BM Genel Kurulu'ndaki konuşmasında da aynı konuya değinen Erdoğan, Kıbrıs Türklerinin de yer aldığı bölgesel konferans düzenlenmesini teklif ediyoruz deyip şu değerlendirmeyi yaptı. Kıbrıs'ta çözümün önündeki yegane engel Rum tarafının uzlaşmaz, hak tanımaz, şımarık yaklaşımıdır. Uluslararası anlaşmaları hiçe sayan Rum tarafı Kıbrıs Türklerini kendi yurtlarında azınlık yapmayı, hatta tümüyle adadan tasfiye etmeyi amaçlıyor. Garantör ülke sıfatıyla Kıbrıs Türk halkını haklı davasında hiçbir zaman yalnız bırakmadık, bundan sonra da bırakmayacağız. Öncelikle Erdoğan'ın Kıbrıs'la ilgili sözlerini mercek altına alalım. Yaşadığımız kuşatma karşısında her kesimden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması için çalışılması çağrıları yükselmişken, BM gibi çok önemli bir zeminde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vurgusu yapmak yerine Kıbrıs Türkleri ifadesinin tercih edilmesinin sebebi neydi? Sorun Rum kesiminin şımarıklığı mıdır, Rum-Yunan megalo iddiası mı? Türkiye yeniden masaya oturmayı kabul ederken Rum kesimini ziyaret eden Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın Helenizm'den dem vurması, Türkiye'yi işgalcilikle suçlaması, Türk işgal askerlerinin adadan tamamen çekileceği bir anlaşma olmazsa olmazımızdır demesi sorunun ne olduğunu bir kez daha ortaya koymadı mı? Nitekim Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da Yunanistan Cumhurbaşkanı'na verdiği Kıbrıs meselesinin çözümü Yunanistan'ın megalo iddiasından vazgeçerek realiteye dönmesine bağlıdır şeklindeki cevapla bu gerçeğin altını çizmedi mi? Erdoğan'ın Kıbrıs Türkleri dahil vurgusuyla önerdiği bölgesel konferansın tüm tarafları kimlerdir? Şimdi de bu son maddenin açılımını yapıp Erdoğan'ın önerisinin gerçek sahibinin kim olduğunu hatırlatalım. Önerinin gerçek sahibi Havuç Sopacı AB Komisyonu Başkanı Charles Michel'di. Michel, 27 Ağustos'ta Berlin'de yapılan AB zirvesinde Havuç Sopa ile birlikte Doğu Akdeniz'de tansiyonun düşmesi için çok taraflı bir konferans düzenlenmesi önerisini gündeme getirdi. Michel bu konferansa ilgili taraflar ve NATO'nun da katılmasını istedi.
Gidişatı gördüğümüzden 17 Eylül'deki hükümetin hafıza kaybı Türkiye'ye neleri kaybettirecek başlıklı yazımızda bu öneriye dikkat çekip böyle bir konferansa rıza gösterilmesinin Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından olası sonuçlarını anlattık. Dahası bu öneriden Rum tarafının Berlin zirvesinden çok önce haberdar olduğunun altını çizdik. Şimdi Rumlarla kotarılmış AB'nin çoktan kararlaştırdığı bir mekanizmayı Türkiye'nin önerisiymiş gibi sunmak nasıl bir politikadır diye sormak gerekmiyor mu? Erdoğan-Macron görüşmesine de bakalım. Macron'un isteği üzerine gerçekleştiği belirtilen görüşmeyle ilgili olarak Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Erdoğan, Fransa'nın Yunanistan ve Rum kesiminin gerginliği tırmandıran maksimalist iddia ve adımlarını desteklemesine anlam veremediğini söyleyip Fransa'dan sağduyulu ve yapıcı bir tutum beklediğini iletmiş. Fransa'nın tavrına anlam verememek mi? Bu durumda birkaçını yazının girişinde aktardığımız o son derece haklı tespitleri nereye koyacağız? Macron, Erdoğan'a bir izahatta bulundu mu bilmiyoruz. Ama Macron'un BM Genel Kurulu'ndaki konuşması hem cevap gibiydi hem de Türkiye'ye karşı tavrında milim değişiklik olmadığını gösterdi. Ne mi söyledi? Şunları. Türkiye'ye saygı duyuyoruz ve onunla diyaloğa hazırız. Türkiye'den Avrupa'nın egemenliğine ve uluslararası hukuka saygı göstermesini, Libya ve Suriye'deki eylemlerini açıklığa kavuşturmasını bekliyoruz. Hakaretler etkili değil. Tüm bu sözler ve eylemlerin devletlerin arasındaki sorumluluğa dayalı ilişkilerde yeri yok. Biz Avrupalılar diyaloğa hazırız. Diplomatik görünümlü bu sözlerde Türkiye'nin uluslararası hukuka saygı göstermediği suçlaması var. Libya ve Suriye politikasına karşı çıkmaya devam var. Türkiye'nin hakaret ettiği ve devletler arası ilişkilerde sorumlu davranmadığı iddiası var. Ve de Türkiye'nin Avrupalı olmadığı mesajı var. İşte Erdoğan bu AB ile, bu Yunanistan'la ve bu Fransa'yla bir kez daha masaya oturmayı kabul etti. Kendisini hedef aldıklarında Erdoğan, bunların derdi ne AK Parti iledir ne Tayyip Erdoğan'ladır. Bunların derdi milletimizin bizatihi kendisiyledir. Toprağından devletine kadar Türkiye'nin varlığıyladır. AK Parti ve Tayyip Erdoğan üzerinden Türkiye'yi teslim almak, Türkiye'ye diz çöktürmek için her yolu deniyorlar demişti ya. Bu durumda o masaya oturmayı kabul etmeden önce Türk milletine de fikri sorulsa iyi olmaz mıydı? Sincan'dan açık cezaevindeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu G4 Blok.